İnsanın hikayesi. Yaşı milyarlarla ifade edilen yeryüzünün görkemli ve acıklı hikayesi, 200 bin yıl önce ortaya çıktığı ileri sürülen insanla yazılır. Yer yer tek başına, yer yer sıra sıra, dorukları bulutlarda kaybolan dağlar. Dünyanın dört köşesinde oluşma nedenleri farklı. Uçsuz bucaksız uzanan muhteşem kumlar, gökyüzünü nakışlayan, hayalleri kışkırtan kuşlar, yeryüzüyle gökyüzünü birbirine yakınlaştıran ağaçlar, deniz seviyesine meydan okuyan, vadilere uzanan verimli otlaklar. Kilometreler kat ederken kıyılarıyla yurt olan, denizlere, okyanuslara çağıl çağıl koşan ırmaklar. Ömür dediğimiz insan hayatını kucaklar. Yeryüzünün neresinde duyulsa aynı notayla atılan o ilk çığlık. Fa diyez. Dünyaya fışkırma ve karışma anı. Anneden kopmanın dehşeti. Çaresizliği mi yoksa? Kendi başına nefes almanın bilinmezliği. Oksijen çarpması belki de.
Milyarlarca annenin doğum anısıyla yüklü insanın tarihi. Anlatıldıkça, yazıldıkça bu anılar, başlangıcından günümüze ve sürprizlerle dolu geleceğe uzanacak. Her kültürün kendi meşrebince var elbette bir töreni. Hoş geldin bebek. Seni ancak anne memesi yatıştırabilir. Emdikçe içini ısıtan o ılık süt. Anne göğsünde duyduğun ve anımsadığın tanıdık ses. Kendi ritminde atan yüreğin sesi. Yüreğini hafifleten, huzurlu uykuya çağıran. Çağlar, hayatlar, törenler değişse de o ilk çığlık ve sonrası hep aynı. Başlar hayat. Çocukluk koşmaktır. Önünü görmeden, arkana bakmadan koşmak. Kuşla kuş, toprakla toprak, rüzgarla rüzgar, bulutla bulut olmaktır. Hayatın güzellikleri de, çirkinlikleri de çok büyüktür çocukken. Her şey yeni, yepyeni. İnsan yavrusu büyüdükçe küçülür dünya. Herkes ergenliğini unutmak ister. En az kendi bedeni kadar yabancıdır dünya. Ağır, hantal, karman çorman. Birkaç yılda kat edilir ergenlikte. Rahat bir nefes alır insan canı. Görece tabii.
Gençlik söğüt dalıdır, salınır. Geceleri ateş böceği misali kanat çırpar. Aydınlanmak ve aydınlatmak için. Kime sorsanız çabucak geçmiştir. Oysa içindeyken masal kahramanları gibi canavarlara kafa tutulur, kötülükler bir bakışla ya da dokunuşla yok edilir de iyilikler burcu burcu, avuçlarda meşale, umutla umutsuzluk arasındaki cenk günlerin rengidir. Gerçekler ve idealler arasında havalanan salıncaktan bakarken dünyaya ve hayata, usul usul büyür insan. Fark etmeden ve ettirmeden.
Ah, yoksa birileri aşk mı diyor bir yerlerde? Aşk, hasretten bir yumrudur soluk borusunun ikizi gibi. Kim ki gelir dokunur o saydamlığa, incecik bir ah sesi duyulur. Si minör. O andan itibaren harflerden sözcüklere, sözcüklerden cümlelere koşar aşk. Kah dolu dizgin, kah düşe kalka. Şanslıysa ırmak olup taşar ovalara, vadiler açar toprakta. İnadı tuttuğunda denizini arar. Dellenip coşar, uslanıp susar. An gelir, yılan olup sokar. Değmeye görsün göze, tene, hayatlar kurup hayatlar yıkar. İnsan tarihindeki bu ezeli hikaye, sayısız kılıkla canlanıp canlanıp akar.
Derler ki 12 bin yıl önce geçmiş soyumuz yerleşik hayata. Öncesinde buzdan bir top olmuş yeryüzü. Çözülünce buzlar soğuğa dayanamayan koca koca türlerin sadece kemikleri kalmış yumuşayan toprağın altında. Ilıyan havadan mıdır nedir? Avının aşının peşinde oradan oraya seyirten soyumuz tohumu fark etmiş ve onu saklayıp yeniden yeniden üretmeyi. Kaçmaktan ve kovalamaktan yorulan atalarımız tohumların en iyi büyüdüğü yerleri yurt edinmiş böylece kendine. Yerleşince işler güçler artmış doğal olarak. İş bölümü neye göre yapılmış derseniz herkesin huyuna, suyuna, becerisine göre elbette. Kimi aleti icat etmiş, kimi ondan daha iyi kullanmış, kimi yıldızlara bakmayı tercih etmiş, iklimin döngüsünü çözüp bereketi arttırmış. Yerleşik hayatın ihtiyaçları eksilmemiş, çoğalmış. Meslekler de.
Kadim sözdür. Dünyanın işi bitmez. Oturup dinlenmek, bulutlara bakıp hayal kurmak, el çırpıp dans etmek, birkaç taşla oyun oynamak, yaşamın anlamını aramak da iyi gelir ruha. Gelenek, görenek ya da töre diye diye her yurtta farklı farklı yaşama biçimleri, tanrılar, inançlar boy vermiş. Hepsini sevmiş soyumuz. Saygısını, emeğini esirgememiş. Yeri gelmiş sevip saydıklarını korumak gerekmiş. Savaşları keşfetmiş. Ölmeyi ve öldürmeyi benimsemiş. Barış yanlıları da varmış aralarında doğal olarak. Ölmeyi ve öldürmeyi sevmeyenler. Siz siyaset koyun adını, ben diplomasi. Böyle böyle inceden ilerlemiş. Yaşadıkları yerin daha iyi, daha güzel olmasını isteyenler de çıkmış aralarından. Sanatçılar. Taşları yontanlar, hayatın rengini boyalarda arayıp resim yapanlar, içine oydukları çubuklardan ses çıkarıp armoni yaratanlar, soyunun sevincini ve kederini yazıp sahneye taşıyanlar, asık suratları gevşetip güldürmek isteyenler ve daha niceleri sanatın ucunu tutuşturup bir armağan gibi sunmuşlar dünyaya. Anlam kattıkları hayata. İnsan bu. Doğumla ölüm arasındaki hayatla yetinmemiş. Atası, töresi, yaşama sevinci ve korkusuyla bir yaratıcı aramış. Hatta yaratıcılar. Yere, göğe, hatta yerin altına ve göğün üstüne tanrılar dizmiş. Başı sıkıştığında yakarmış, eli bollanınca armağanlarla donatmış inandığı tanrıyı, tanrıları. Tanrı'nın, tanrıların elçileri, peygamberleri, yol göstericileri çıkmış her çağda, her toprakta. İnananlar kadar inanmayanlar da olmuş. Doğum kadar ölümün de gözüne dik dik bakanlar. Kısacası dünya işleri ya da inananların öte dünya işleri söz konusu olduğunda feleğin çarkı her çağda kendi kurallarıyla dönmüş. Bir kadim söz daha. Aslan yatağından belli olur. Kurduğumuz gibi çadırları yıkmışız da. An gelmiş obamızı yakmışız. Başkalarının obalarına dalmışız. Yeri gelmiş gözümüz gibi baktığımız şehirleri ateşe vermişiz. Kocaman at yapıp içine ordusunu saklayan kurnazlar da çıkmış aramızdan.
Üst üste biriktirmişiz toprağın altında artık soluk almayan medeniyetleri. Ha, ordu demişken, binlerce askerden oluşan ordusunu heykel yapıp toprağın altında saklayanlar da olmuş. Neme lazım, ölümden sonraki hayatta gerekir falan. Hikayesi bitmez soyumuzun, kah gülerek, kah ağlayarak dinlediğimiz. Seyyahların kitaplarına bakın, ne çok şey anlatırlar. Hem insana, hem insana yurt olan evlere dair. Vahşi hayvanlardan korunmak için ağaç tepelerine yapılan evlerden 21. yüzyılın çelik beton karması gökdelenlerine. Geçen yüzyıldan beri imza atıyor mimarlar. Hepsi de cüssemizi koruyacak bir damaltı işte. Damaltı bulamayıp sokak kuytularını, karanlık köşeleri, yıkım için terk edilmiş evleri kendine mesken tutanlar da var aramızda. Lokma aşını, kuru ekmeğini çöp konteynerlarından toplayanlar. Ayıp tarihimize yazın bunu da titreyen ellerinizle. Değil mi ki doğduk bir zamanda ve mekanda, büyüdük öyle ya da böyle. Aşkı tattık, tatmadık. Evlendik, evlenmedik. Tuttuk bir işin ucundan ya da tutamadık. Bedenin de bir süresi var yaşamak için. Göğsümüzün hafif solundaki yumruğumuzun ölçüsündeki o kalbin. Kimimiz sınırsızmış gibi yaşasa da atım sayısı sınırlı. Sona yaklaştıkça buruşur yüzümüz. Çizgilerimizin karmaşık haritasına bakarız aynalarda. Kaslar sarkar, hormonları hiç sormayın. Terk etmişlerdir bedeni. Bel bükülmüş, kemikler erimiştir. Sızısı kalmıştır adım atmanın. Ne zordur örneğin bir kaşık çorbayı ağza götürmek. Uyku geceleri terk etmiştir. Gün içinde küçük şekerlemelerle idare eder beden. Çocukların, torunların başka bir hayat ritmi var. Bizimki artık bir kaplumbağa ritmi. Ve bir korku. Ölümün soğuk yüzüyle acaba ne zaman bakışacağım?
Öyle ya da böyle kavuşacağız ölümle. Doğduğumuzdan beri an be an ona yaklaşmak için almadık mı her soluğu aslında? Fark etmesi ve içselleştirmesi uzun sürer. Kabul etsek de etmesek de artık bizim olmadığını düşündüğümüz ağrılı, sızılı, acı veren bir beden çeker bayrağı. Yakınsın ölüme. Doğaldır. Herkes kendi ölümünü inancına göre hayal eder. Ve herkes nasıl yaşadıysa öyle bir ölüm töreni ister. Ama bir de beklenmeyen, zamansız ölümler vardır ki insanlığımızın yüz karası. Cesedi bulunamayanlar, bir kaybolma hikayesine tıkıştırılanlar, faili meçhul dediğimiz yaşamamış gibi ölenler. Toprağa gömülmek isteyenlerimiz de olur. Yakılmak, küllerinin oraya buraya serpilmesini isteyenler de. Duymuş muydunuz? Çağlardan bir çağda evinin duvarları arasına gömülenler de varmış. Ölü bedenleriyle evin içindeki hayata karışmak isteyenler. Sevdiklerine ölü gözleriyle bakmayı umut edenler. Hikayesi bitmez soyumuzun. Acıklı ya da gülünç. Hoş, aynı kapıyı açar ikisi de. Kısacası doğarken de, ölürken de dileklerle sarmalanırız. Dilek bu. Tutabilir de, tutmayabilir de. Hadi aynı karşılamayı ve uğurlamayı yineleyelim şimdi. Hoş geldin. Merhaba. Gidiyorum. Hoşça kal.